Herkese merhaba. Bugün haberlerle başlayalım. Öncelikle bugün Amerika'dan gelecek önemli veri ve haberlere bakıyoruz şu anda. 15.30'da çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Eğer ki bu işsizlik haklarından yararlanma başvuruları beklenti 229K bunun üzerinde gelirse Bitcoin'de ufak yönlü bir düzeltme görebiliriz arkadaşlar. Yine yarın için tarım dışı istihdam verisi bizim için çok önemli. Beklenti olarak 111K'lar var. Yine bunun yüksek gelmesi Bitcoin için biraz negatif haber olabilir. İşsizlik oranı yine aynı şekilde. Bunları takip etmemiz gerekiyor. Yine gelecek haftaya baktığımız zaman 5 Kasım Salı günü Amerikan başkanlık seçimleri açıklanacak. Yine burada Trump'ın kazanmasıyla piyasalara bir pump gelebilir ama kaybetmesinde de bir dumpla karşı karşıya gelebiliriz. Ya da şu şekilde bu zamana kadar olan fiyatlamanın Amerikan seçimlerinin etkisinde geldiğini varsayıp yine piyasada bir düzeltme gelebilir. Piyasanın bu haberi önceden fiyatladığı varsayılabilir. Yine Perşembe günü işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var ve de en önemlisi faiz kararı var. Arkasından da gelecek basın toplantısı var. Yine bunlar da Bitcoin'in hareketi üzerinde önemli haberler. Yine diğer bir Bitcoin üzerinde ve altcoin'ler üzerinde hareketin yönünü belirleyen korku ve açgözlülük indeksi yine 77 civarlarında geziniyor. Bu da yine bizi biraz tedirgin hareket etmemize sebep oluyor. Gelelim şimdi grafiklerimize. Grafiklerimizde öncelikle bugün Amerikan dolar endeksi DXY'ye bakacağız. Çünkü Bitcoin'in hareketlerinde DXY'nin de etkisi var. Özellikle aşağı yönlü hareket ettiği zamanlarda Bitcoin'le ters korelasyon çalışan bir grafiğimiz var. DXY aşağı yönlü gelirse Bitcoin'de yukarı yönlü hareketleri görebiliriz. Yine bu grafiğimizi de takip ediyoruz. Daha önceki bu düşüşü Bitcoin yukarı yönlü olarak fiyatlamıştı. Şu anda küçük bir haftalık grafikte düzeltme geldi ama aşağı yönlü hareketin gelmesi için bunun devamını takip etmeliyiz. Onun dışında özellikle ralliler için bu grafiği takip etmemiz gerekiyor. Çünkü globalde likiditeyi gösteriyor bu grafiğimiz. Gördüğünüz gibi şöyle haftalık grafiğimizde bir yükselme geldi. Bitcoin'le onunla beraber yükselişini gösterdi ama sonrasında gördüğünüz gibi çok cılız bir hareketler var. Yine bu grafiğimizi de Bitcoin'in hareketlerine endeksli. Çıkış gelirse Bitcoin'de de yine yukarı yönlü çıkış, düşüş gelirse Bitcoin'de de yine aşağı yönlü düşüşleri görebiliriz. Buradaki grafiğimiz de çok önemli. Likiditeyi buradan takip edebiliriz. Onun dışında Bitcoin dominansımız var. Altcoin'lerdeki hareketi görebilmek için dominansın aşağı yönlü kırılmasını bekliyorduk. Ama yukarı doğru çıkmaya devam ediyor. Şu anda 62.563 bantları, eğer ki oraya doğru dominansta bir hareket görürsek bu noktanın direnç olarak çalışmasını bekliyoruz. Yine aşağı yönlü hareketlerinde altcoin'lerde güzel hareketler görebiliriz. Yine diğer bir takip etmemiz gereken grafiğimiz Amerikan 10 yıllık devlet tahvilleri. Amerikan tahvilleri yukarı yönlü gittiğinde Bitcoin'de düşüşleri görüyoruz. Yine bu faiz oranları aşağı yönlü düşmeye başlarsa Bitcoin'de yukarı yönlü hareketleri görebiliriz. Yine takip etmemiz gereken önemli grafiklerden biri Bitcoin'in yönünü belirlemek için. Şimdi Bitcoin dolar grafiğimize geliyoruz. Yine biliyorsunuz burada ışınımız vardı. Direnç çizmek için mıknatısımızı açıyorduk. Son tepemiz ve bir sonraki tepemize koymuştuk. Grafiğimiz burada artık aşağı yönlü trendini kırmıştı. Peki bu bizim için yetiyor muydu? Hayır, yetmiyordu. Yine buradan tekli ışınımı alıyordum ve son tepeme direnç belirtmek için direncimi çiziyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi direkt dirençten tepki alan bir Bitcoin grafiği görüyoruz. O yüzden bu direncin kırılmasını bekleyip işleme öyle girmeliyiz. Daha önce gösterdiğim gibi yine hesaplamalarınızı yaparken, stratejinizi oluştururken bu şekilde buradaki kırılımla birlikte işlem alabilir, yukarı yönlü hareketleri takip edebilirsiniz. Ama öncelikle bu desteğin kırılmasını beklemeliyiz. Yine de türlü tuzak ihtimaline karşı altına da stopumuzu koymalıyız. Tabii yine alt tarafta gördüğünüz gibi bir yükselen trendimiz var. Hemen onu da ışınımızın ve mıknatısımızın yardımıyla çizelim. Bu şekilde yukarı yönlü yükselen trendlerimiz hala devam ediyor. Grafiğimizde bir bozulma yok. Ama tabii bu haftalık zaman aralığı, bunu bir küçük zaman aralığını alıp da incelemeye devam edelim. Şu anda günlük zaman aralığındayız. Görüyorsunuz aşağı yönlü trendimizin kırıldığı bölge bu bölge. Hacimli bir mumla kırılım gerçekleşti ve yukarıdaki destekten tepki aldı. Yine olur da aşağı yönlü eğer ki düzeltme vermeye devam ederse yine bu bölgeler bizim için destek olarak çalışacaktır. Sarı kutu içine alıyorum o bölgeyi de. Bu bölgenin bizim için ilk etapta bir destek olarak çalışmasını bekleriz. Yine daha önceki dip tepe analizinde gösterdiğim gibi eğer ki bu dibimiz de kırılırsa maalesef marketin yönü artık aşağı yönlüdür. İşlemlerinizi alırken daha dikkatli olmanız gerekecek. Bunu da yine kulağınıza küpe olsun. Bitcoin'de zaman aralığımı 4 saatliğe alıyorum. Yine gördüğünüz gibi şurada aşağı yönlü bir hareket ve yükselemeyen bir Bitcoin görüyoruz. Maalesef bu tür grafikleri olumsuz olarak değerlendiriyoruz. Çünkü şu yükselişe kadar gelmiş Sonrasında bu bölgenin kırılmayışı bizim için bir artık Bitcoin'de zayıflık göstergesi olarak çalışıyor. Şu anda baktığımız zaman yatay bir düzeltmeye girmiş. Mumlarda daha cimsizlikleri görüyorsunuz. Yine bunları bu şekilde takip etmeye devam edeceğiz. Yine bir sonraki grafiğimiz Ethereum. Büyük zaman aralığını alıyorum. Analizini yaptığımız Ethereum yine aynı şekilde haftalıkta gördüğünüz gibi bir kanal içerisinde hareketlerine devam ediyor. Yine günlük grafiğimizi aldığımız zaman pek fazla bir değişiklik olmamış. Yukarıda sarı nokta direnci, aşağıda son dibimiz. Yine aşağı yönlü hareketlerinde buralardan alım işlemleri deneyebiliriz. Stopumuzu kanalın altına ya da şu şekilde trendin altına koyarak işlemlerimize girebiliriz. Ya da oldu yukarı yönlü kırılımlarda tam tersi yine bu noktadan trend ve direncimizin kırılmasıyla işlemlere girebiliriz. Bir küçük zaman aralığına geçiyorum tekrardan 4 saate. 4 saatlikte de baktığımız zaman bir önceki tepesini geçemeyen görüyoruz. Bu da yine negatif yönlü yorumladığımız bir hareket. Yine ileriki hareketlerini takip etmeye devam edeceğiz. Onun dışında bir de sol var. Bugün ilk defa solun analizini yapacağız. Öncelikle yine büyük zaman aralığında grafiğimizi inceleyelim. Şuradaki bir toparlamadan sonra desteğini kırarak hızlı bir şekilde yükselen bir grafik görüyoruz. Yine direnç ve destek noktalarını belirleyelim. Özellikle haftalık grafiğe baktığımızda şu nokta çok iyi destek olarak çalışmış. Yine çalışacağını bekleyebiliriz. Yine ışınımız, çift noktalı ışınımızı alıyorum ve mıknatısımın yardımıyla son tepe ve bir önceki tepesinden ışınımı geçirdiğim zaman baktığımız zaman trendimiz hala kırılmamış. Tam trend noktasında bir dirençle karşılaşmış. Aşağı yönlü hareketlerini görebiliriz sol grafiğinde. Yine bir küçük zaman aralığımızı alalım. Günlükte de baktığımız zaman daha önce de burayı bir sefer denemiş ve üçüncü deneyişinde şu anda hala başarısız gözüküyor. Yine işlem almak isteyen arkadaşlar için yine bu trendimizin üstüne üst kırılımınla birlikte işleme girip altına stoplarını koyabilirler. Birinci işlemimiz bu şekilde. Yine trendimize baktığımız zaman trendimiz güzel şekilde çalışıyor. Yine yukarı yönlü şurada da küçük bir trendimiz var. Bir küçük zaman aralığında bunu da tekrardan çizelim. Şimdilik beyaz yapayım. Yine destek olarak baktığımız zaman günlükteki en iyi çalışan diğer bir destek noktamız bu nokta. Bu noktanın kırılımıyla aşağı yönlü hareketler sertleşebilir. Ta ki yüzlere kadar bir düzeltme görebiliriz günlük grafikte. Bir küçük zaman aralığını alıyorum yine 4 saatlik grafiğe. 4 saatlik grafiğimizde baktığımız zaman az önce koyduğumuz trendimizi bu şekilde ileri doğru giden, yine yükselişine devam eden bir sol grafiği görüyoruz. Şu anda grafikte negatif bir oluşum yok. Yine 4 saatlikte şurada bir destek noktası yaratmayı başarmış kendine.
Fakat bu destek noktası ve trendin kırılımıyla artık grafiğimize negatif yönlü bakmalıyız. Özellikle de şuradaki destek noktamız çalışmazsa, çalışırsa yine buradan bir işlem almayı deneyebiliriz. Grafiğin işleyişine göre bu noktaları takip edeceğiz. Ama öncelikli aralığımız tabii ki bu nokta. Bu noktadan yine gelip de trendinden ve desteğinden destek alırsa bu noktadan tekrar yukarı yönlü işlem alabiliriz. Solda da şu anda baktığımız zaman negatif yönlü bir şey göremiyoruz. Yönü yukarıya dönük. Trendini de kırdığı zaman yine bir daha güçlü bir hızla takip edilebilir. Yine bugün ilk defa analizini yapacağımız AVAX Coin. Haftalık grafiğe baktığımız zaman yeni gelen bir ATH ve arkasından son dibini, haftalıktaki şu yaptığı son dibini kıran negatif yönlü bir grafik görüyoruz AVAX'ta da. Yine bu şekilde trend çizdiğimiz zaman trendini yukarı doğru kırmış. Yine aşağıdaki yükselen trendimizi de çizelim. Fakat onda da bir kırılım gelmiş. Haftalık grafiğe baktığımız zaman yine AVAX'ta haftalık destek ve direnç bölgeleri, şu bölge daha önce iğneyle kırılmış ama geldiği zaman tekrardan destek olarak çalışabilecek haftalık desteklerden biri. Yine direnç olarak baktığımız zaman şu bölge aralığı yine de daha önce direnç olarak çalışmış ve hala direnç olarak tepki almaya devam ediyor. Tekrardan burayı kırarsa bizim için işlem almak için güzel bir aralık olur. Hem trendini kırmış olur hem de direncini kırmış olabilir. Şu noktalardan işleme girip direnç ve destek altına stopumuzu koyarak işlem almaya devam edebiliriz. Yine bir küçük zaman aralığına geçiyorum günlük grafiğe. Günlük grafikte baktığımız zaman aslında burada artık yataya bağlamış bir AVAX görüyoruz. Yukarı yönlü trendi kırılmış fakat hemen ilk direncinden aşağı yönlü tepkiyi almış ve küçük zaman aralığında gelen şu trendimizi, rengini turuncu yapıyorum, trendini aşağı yönlü kırmış. Şu son grafik yapısını incelediğimiz zaman şu bölge özellikle bu bölgede son yaptığı yükselen tepeden sonra aşağı yönlü bir önceki dibini kırmış ve yukarıya başarılı bir yükseliş, yani yeni bir yükselen tepe yapamamış. Sonrasında da aşağı yönlü hareketleri devam etmiş. Olumsuz yorumlayacağımız bir grafik görüyoruz. Yine bu noktanın küçük de olsa bir destek noktası olacağını düşünüyorum. Buraya gelirse yine alım fırsatı olarak ilk aşamada yine bu son diplerin altına stop koyarak işlem alınabilir. Yine bu şekilde takip edebiliriz. Yine yukarı yönlü burada bir aşağı yönlü bu trendimizin kırılmasını beklemeliyiz. Aşağı yönlü trendimiz yine bu destekten de tepki almasını bekleyelim. Şu şekilde bu grafiğimizi de takip edelim. Ama şu yapıya baktığımız zaman biraz olumsuz olarak gözüküyor AVAX grafiği. Bugünlük bu kadar. Yine ilk fırsatta tekrardan diğer coinleri de analiz etmeye çalışacağım. Sizlerin de analizini yapmamı istediğiniz coinler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.